Alar, Alaraz, Atlas. Anne, ne yapıyorsunuz siz burada? Kapuçinoyu mu açtın? Aa, Balerina kapuçino değil mi bu? Balerina nasıl Aa, Balerina kapuçino evlenmiş. Aa, bu da bebekli mi annem? Bak bak ağzına da emzik var. Yalanlar. <laughs> Aylarız ne kadar saçma saçmasa şeyler izliyorsun anneciğim ya böyle bir şey gerçek olabilir mi? Bak bak okula da mı gidiyor balerina cappuccino. Ana, ana, de, boz, in de, in de, bak burada da balerin yapıyor. Balerin dansı. Anne bir de burada da şey yapıyor. 6 5 yol veriyor bak. Aa. Anneciğim bu ne? <laughs> <laughs> Ay oğlum saçma sapan şeyler açıp izliyorsun. Ne? ne bileyim anneciğim ben ne olduğunu atma sen benden daha iyi biliyorsun bunun ne olduğunu. Aa, balerina kapıçına ne hale geldi. Ay Alaras, oğlum böyle saçma sapan şeyler izlemeye bırak artık. Hadi git biraz daha faydalı bir şeyler aç, izle. Ya da hiçbir şey izleme, hadi evet, git odana, evet, hadi bakalım. Hadi anneciğim. Evet, bitti. Hadi bittiğine göre kapatabiliriz artık. Alaras, anneciğim bu kadar saçma bir şey izlemenize tabii ki de izin vermiyorum. Hadi bakalım. Aynen. Ya anneciğim saçma sapan şeyleri açıp izleyip izleyip duruyorsun ya. Hadi bakalım hadi odanıza. Ay balerina kapıçına Ne yapıyor balerina kapucino? Kafasına kocaman fincanı Aynen. koymuş o kapucino oluyor herhalde. Kendi de balerin dansı mı yapıyor? Orman mı ismi böyle? Kafasında kahve var. Kendi de balerin kıyafeti giymiş diye balerina kapucino olmuş. Anne bunun kostümü artık çıkmıyor. Artık balerina kapucino o oldu zeline bir ki bunun kıyameti var bunun divi ve buna sıkışmış ağır, ağır. çıkmıyor Anneciğim ne işlerini hadi Hadi bakalım Atlas hadi bakalım odana hadi bakalım ağır, Atlas <laughs> Atlas bak diyor? yemeğini yedi uyandı yemenin yedi sen hala ağır, yemek bile yemedin. Baba dönen yemi dönüyor olmazsa aşağı söylüyor. Anneciğim gitsin başka yerlerde şarkı söylesin. Sen de görme, izleme ya. Ne izliyorsun? Bu tuntun sahurunun arkadaşlarını sen sürekli... Başka izleyecek hiçbir şey kalmadı mı ya? Yok bir gün pır pır patarım. Yok tralelley tralol. Yok neydi bir tane vardı? Lalla. Onu bilmiyorum ben. O hangisi? Si. Onu tanımıyorum. Bir de film mi var? Hmm. Ayleras. Neyse ne. Hadi bakalım. Hadi kalk. Aa, hem Bileke isimleri Ceren, tuhaf, hem kendileri tuhaf. Amalım. Atlas sen ne yapıyorsun oğlum? Hadi. Hadi odanıza bakalım. Hadi. Oh, hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi. Yaramaz çocuklar ya. Sevgili televizyonu açmış saçma sapan şeyler izleyip izleyip beyniniz onu yerleştiriyorsunuz çocuğum. Hadi bakalım burada oyuncaklarınızı oynayın siz. Tamam anneciğim. Hadi bakalım. Alerans ben gidip sana yemeğini hazırlıyorum. Ay kapı çaldı. Kapı niye çaldı ya? Biz kimseyi de beklemiyorduk. Aa orada da kimse gözükmüyor. Bakayım bir. Aa ışık yanıyor ama kimse gözükmüyor. Allah Allah kim gelmiş ya? Neyse bir açayım da bakayım. Açayım hemen. Aa, a, gözlerimi inanamıyorum. Balerina, senin ne işin var bizim evimizde? Balerina, sen nasıl geldin ya? Allah Allah, ben halüsinasyon mu görüyorum ya? Sen gerçek olamazsın ki. Sen nasıl geldin bizim evimize? Lütfen beni içeri alın, lütfen. Of, çok kötü durumdayım. Lütfen beni içeri alın. Ya seni içeri falan alamam. Dur, dur, dur. Lütfen diyorum ya. Şu Aleras'ın yardımına ihtiyacım var. Geç bakalım önümden geç. Ya yok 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 böyle olmaz ama böyle bir şekilde giremezsin. Geç ya geç. Öf Aleras neredesin? Ya Aleras çok kötü şeyler oldu. Ya ne oldu ya ne oldu? Sen Alaras'ı niye, istiyorsun ya? Alaras na, nasıl yardım edebilir ki sana? Ya Aleras benim bütün arkadaşlarımı tanıyor. O bana yardım edebilir. Aleras lütfen gel bana yardım et. Lütfen. Ya hayır ya hayır. Hayır sakın çağırma Alarası. Lütfen Alarası gözükmeden hemen çık git evimizden. Ya Alarası istiyorum Alarası. Alarası. Valla yine papuçina nasıl? Nasıl verdin buraya ya? Alaras senin yardımına ihtiyacım var dostum Alaras ya. <laughs> Arkadaşlarım bana çok kötü davrandı. Özellikle o sahur var ya çok kötü davrandı bana. Ben artık onların yanına gitmek istemiyorum. <laughs> Hay Polrin sen ne diyorsun? Nereye gideceksin onların yanına gitmeyeceksen? Ya Aleras ben düşündüm ki seninle beraber kalabilirim. Sen hem beni çok seviyorsun ben biliyorum. Sen sürekli beni izliyorsun. Aleras senin odanda seninle beraber kalalım mı? Olur mu? Anneciğim sen ne saçmalıyorsun ya? Olur diyorsun daha bir de Aleras hayır dedim. Hayır ya. Ay olur. Alaraz çok sevindim bana duydum. Ha. Alaraz olur diyor. Ballerina Alaraz olur diyor. Yaşasın mi, mi, mi. yaşasın. Artık Alaraz'ın yanında kalacağım. Assassino. Ay balerina kapıçını hayır bu şekilde olmaz. Sen git arkadaşlarına barış. Ya Alaraz hayır barışmak istemiyorum. Çok kalbimi kırdılar onlar benim Alaraz. Onları kesinlikle affetmeyeceğim. <laughs> En çok tümtüz sahur yaptı. Ama neyse boş ver artık gitmeyeceğim onların yanına. Hadi odana girelim de oyunlar oynayalım. Hadi bakalım. Ya hayır ama böyle olmaz. Ay bu şekilde olmaz diyorum ya. Aa odaya girdiler. Şaka gibi balerina kapıçın evimize geldi. Odaya girdi. Allah Allah ne yapacağım ben şimdi ya. Ay ne yapacağım ne yapacağım nasıl göndereceğim ben bunu. Ay şu tuntun sahuru. Şu tuntun. Telefonu alayım şu tuntun sahur arayayım da gelsin alsın. Alo. Tuntun sahur. Balerina kapıçın evimizde. Abla ne diyorsun sen abla? Ben de sabahtan beri onu arıyorum. Abla gözünü seveyim iki dakika tut onu hemen almaya geleceğim. Ay tamam tamam zaten buraya hiç de gitmeye niyet yok. Hemen gel sen gel çabuk gel. Uf. Yani bir balerina cappuccino'muz eksikti ya. Of çocuklara bak ya nasıl eğleniyorlar. Bir de orada top mu oynuyorlar? Ne yapıyorlar bunlar? Ay anneci balerina cappuccino'la top mu oynuyorsunuz yavrum siz? Ay çok güzel top oynuyorsun sen. Ya Laras hadi biraz da dans edelim dans. Hadi bakalım. Balerina Cappuccina. Balerina Ballerina cappucci ballerina cappuccina mi ne ya? ballerina cappuccina ballerina cappuccina ballerina cappuccina ballerina ballerina cappuccino dönüyor sen mi, de ona yok uyduruyorsun onu göreceksin sen Alan olur da benim bedelini ödeteceğim ben sana dur bakalım kapı kesin tuntun sahur geldi ben şu kapıyı İyi sonunda gelebildin Tuntuzahur. sahur sonunda. Ay sabahtan beri bu balerina kapıcın öyle uğraşıyorum ben. Hemen gel, gel al götür şunu. Abla sen hiç merak etme abla ben sabahtan beri onu arıyorum. Görürsün sen şimdi balerina kapıcın. Gel bakayım yanıma gel gel gel. Hadi bakalım hadi hadi Tuntuzahur sahur hadi. Git de şunun gönlünü al hadi. Küsmüş mü ne yapmış size? Neredeydi abla bu? Bu yoksa. mı yoksa? Ali hadi hadi gir hemen gir. Ballerina Cappuccino, Ballerina Cappuccino, geldim yanına geldim. Aa, Tuntun Sahur, sen nereden çıktın ya? Üf, ben seninle konuşmuyordum. Niye geldin yanıma? Ha, niye? Of ya, of, burada da mı buldun beni? İstemiyorum seni. Hemen git buradan git. Ballerina Cappuccino, senin için çok uzak yerlerden geldim ben. Hadi bakayım, hadi hemen gidelim buradan. Hadi bütün arkadaşlarımızla beraber bekliyoruz hadi balerina lütfen affet bizi hadi sadece şaka yaptık sana buraya geleceğin hiçbir şey olmadı balerina kapucino. hadi sen çok güzel bir balerinsin hadi hadi gidelim artık hayır hayır istemiyorum seninle barışmak istemiyorum hemen git yanımdan git ya of gelmeyeceğim ben ben burada alerasla beraber kalacağım Ay balerina. Yok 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 Aleras'la beraber kalamazsın, kalamazsın. Of Aleras anneciğim ne diyor bu? Sen de gel hadi yok de. Mama ah, en ah. Sen sen sonuna derdin ama. Eee arkadaşlar mı Bak duydun Aleras? Aleras senin arkadaşlarının yanına gitmeni istiyor. Hadi bakalım balerina kapüşünü hadi git artık. Bak Tuntunsa sahurda seni almaya geldi. Hadi. Ya Aleras Öyle mi diyorsun? Arkadaşlarımın yanına mı gitmem gerekiyor? Hiç durma beni deriz. Hah, bak duydun mu? Gelirsin Alaras'ı görürsün ama geri gidersin. Kalmak yok anlaştık mı? Öf ya Alaras öf. şeker istiyor şimdi de. Yiyecek istiyor anneciğim bu. Ne yapacağız? Tuntu sağır kesin eli boş gelmiştir. Anne benim evim avuculanla da şeker oldu. Bundan ne var bunlar? Aa Alaraz da varmış. Tamam hadi Alaraz getir bir tane. Çok mutlu oldum. Ballerina, çok kapuç, çok mutlu oldum. Yaşasın şeker yiyeceğim. Yaşasın. Cappucina. Abla lütfen abla bana yardım et abla. Şu şekeri getirin de götüreyim şunu abla. Hadi Alaras hadi. Güzel bir şeker getirdik. Alayım götüreyim kapuçinayı hadi. Bütün arkadaşlarımız bizi bekliyor. Evimize gitmemiz lazım hadi. Al bakalım bak atıyorum şekerini. Al getirmiş Alaras. Hop. Oh, Alaraz çok güzel şeker getirmişsin. Hem de pembe renk. Hmm, tadı da çok güzelmiş. Hadi teşekkür ederim Alaraz. Hadi görüşürüz. Ben artık gidiyorum. Bay bay. Alaraz sonra yine geleceğim yanına. Beni bekle tamam mı? Ay, ay, ay. Tamam. Hadi bay bay. Tamam. Gidiyorum. Ah, üzdüm beni ama böyle olur mu abla? Balerina Capuccino'yu en güzel şekeri verdim. Ben böyle elim boş mu kalacağım abla? Balerina cappuccino'yu boşu boşuna mı göndereceğim ben? Ay Toto sar, sana hiçbir şey yok artık. Duydun mu beni? Her geldiğinde şekerleri alıp alıp gidiyorsun. Yok bu sefer. Öf tamam abla tamam ya kızma. Hadi ben gidiyorum. Bay bay Alaraz. Bay bay abla bay bay. Alaraz oh sonunda kurtulduk anneciğim bunlardan sonunda. Alaraz bak Balerina cappuccino bir daha geldiğinde ona olur. Kalırsın yaparız ederiz dersen var ya şey şey çok kötü yaparım ben duydun mu beni bir daha da izlemeyeceksin bak senin izlediğini biliyormuş o görüyormuş sen sırf onu izliyorsun diye gelmiş bize bir daha sakın dedim duydun mu hadi bakalım hadi git git oyuncaklarınla oyna koş bakalım koş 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 koş